Dertap hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban. Bu videoda sizlere Yorgos Lanthimos'un son eseri Poor Things, Türkçe adıyla Zavallılar filminden bahsedeceğim. Videoyu beğendiyseniz teşekkürlerimi sunarak başlıyorum. Köpek Dişi filminin sessiz banliyösünü veya The Lobster'ın klinik laboratuvarını yahut The Favourite'ın gösterişli ihtişamını ne kadar hatırlıyorsunuz? Lanthimos'un ismini saydığım o muhteşem filmleri belki de bir şekilde aklınızdan uçup gitmiştir. Fakat şimdi hazır olun. Poor Things sizi bu konuda bayağı mahvedecek gibi duruyor. Zarif davranış beklentileriyle insanlığın karmaşık gerçeği arasındaki çarpıcı kontrast, yönetmen Lanthimos'u hayatı boyunca büyülemiş gibi görünüyor. En azından biz bunu filmlerinden rahatlıkla anladık artık. Fakat yönetmenin bu büyülenişini artık herkese gösteren en belirgin yapıtı Poor Things çok dikkat çekici bir film. Harry Potter filmlerinden birini, mesela Melez Prens'i Lanthimos'un çekmiş olabileceğini hayal ettim de şimdi mükemmel olurdu. Zavallılar filminde performanslardan diyaloglara, yapımdan kostüm tasarımına kadar her şey harika denebilecek bir şekilde tuhaf. Filmin merkezindeki figür olan Bella Baxter, aydınlanmayı, gerçek özünü bulmayı ve sadece kontrol etmek istemeyen, onu gerçekten seven insanlarla zenginleştirici ilişkiler kurmayı amaçlayan biri. Hikayenin somut detayları çoğu kişiye basit gelebilir. Genç bir kadın keşif yolculuğuna çıkıyor ve özünü aslında kendi içinde buluyor. Ancak Lanthimos bu süreç içerisinde izleyiciyi sürekli olarak şaşırtıyor. Olaylar Victoria dönemindeki Londra'da geçiyor ve Emma Stone'un canlandırdığı Bella, çılgın bilim adamı ile birlikte küçük bir kasabada bulunan bir evde yaşıyor. Doktor Godwin Baxter olarak Willem Dafoe, yaralı yüzü altında nazik bir varlık şeklinde görünüyor. Bella yetişkin bir kadın olmasına rağmen ilk başta bir bebek gibi davranıyor. Kelimeleri homurdanıyor, mesela tabakları fırlatıyor ve neşe içinde dans ediyor. Bunlar izleyiciye ilk başta oldukça saçma görünüyor. Fakat dedik ya, Lanthimos'un yönetmenliği işte bu saçma görüntünün ardından ortaya çıkıyor. Film boyunca Max McCandless, Yusuf, Duncan Wedderburn ve Mark Ruffalo gibi birçok karakter ile başa çıkmaya çalışan izleyicinin dikkatini en çok çekecek sahneler ise ne yazık ki sanırız bazı eleştirmenlerce filmin mizahını şekillendiren cinsellik dolu sahneler olacaktır.
The Favourite filminden sonra Lanthimos ile bu filmde yeniden çalışan Emma Stone'un gerçekten zor bir rolü oynadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ülkemizde Metis Yayınlarından çıkan Lanark, 4 Kitaplık Bir Hayat isimli kitabı ile bilinen yazar Alasdair Gray'in aynı isimli eserinden uyarlanan Poor Things'in orijinal hikayeden çoğu yerde kopuklukları bulunsa da Lanthimos'un objektifi birçok şeyi kaliteli hale getirmeyi başarıyor. 2024'ün en iyi filmlerinden biri olabilecek Poor Things'in ismini şöyle bir değişikliğe uğratarak yeniden söylemek istiyorum izninizle. Garip Barbie. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.